Merhaba sevgili Koç burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Nisan ayı için genel açılım yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen yükselen ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Yine arkadaşlar öncelikle kehanet kartlarımı dağıtarak başlayacağım. Öncelikle onlara şöyle bir bakacağız. Ondan sonra tarotu da dağıtacağım. Evet sevgili Koç burçları, şimdi ilk kartınıza baktığımız zaman neymiş? Yenilendirici yağmur, gençleştirici, yenilendirici yağmur diyebiliriz buna ve tılsım dokuzu kartı ile birlikte. Şimdi özellikle bakın, geçmişi temizlemek ve şimdiki zamanı iyileştirmek diyor. Önümüzdeki günlerde sevgili Koç burçları, geçmişinizde özellikle ruhani manada sizi yaralamış olabilir, vicdan azaplıkları çektirmiş olabilir, sizi olmak istediğiniz mutluluk alanından uzaklaştıran duygular vesaire olabilir. Kendiniz zamanında ezildiğinizi hissetmiş olabilirsiniz, hakkınızın yendiğini hissetmiş olabilirsiniz, fazla fedakarlık yapmış olduğunuzu düşünüyor olabilirsiniz vesaire. Ve bunlarla ilgili önümüzdeki günlerde daha kendinizden yana, daha tılsım dokuzusundan yana bir ruh hali içerisinde olacaksınız ve önce kendimi düşünmeliyim, kendime bakmalıyım, ben de hak ediyorum, daha iyisini hak ediyorum gibi böyle bir yenileyici yağmur yağacak üstünüze gibi gözüküyor sevgili Koç burçları. Özellikle büyük bir kısmınız fiziksel görünüşünde de bir takım pozitif manada değişikliklere gidebilir. Örnek veriyorum, işte kilo vermek olabilir, saçının rengini değiştirmek olabilir. Bu tarz böyle geçmişte artık yepyeni bir Koç burcu var şeklinde bir psikolojiyle hareket etmek isteyebilirsiniz sevgili Koç burçları.
İkinci kartınıza baktığımızda değnek dokuzlusu kartıyla hedefine erişme kartı. Şimdi diyor ki ışığın diyor parlakça, nasıl söyleyebilirim? Parlıyor diyor size sevgili Koç burçları. Fakat burada bir değnek dokuzlusu kartı var. Şimdi bu hedefe ulaşma yolunda arkadaşlar belli bir takım engellerle karşılaşabilirsiniz önümüzdeki günlerde. Biraz sizi açıkçası bu hedefe giden yol biraz zorlayabilir. Fakat ben bu hedefe kehanet kartı da onayladığı için bir şekilde ulaşacağınızı düşünüyorum. Ama ilk etapta bu hedefe doğru ilerlerken bir duvarla, bir engelle, belki de küçük bir aksilikle açıkçası karşılaşabilirsiniz gibi gözüküyor sevgili Koç burçları. <coughs> Affedersiniz. Ben bir kart seçmek istiyorum. Kupa sekizlisi. Şimdi bu arkadaşlar özellikle bu hedefe ulaşmanız ilk etapta siz belki de nasıl söyleyebilirim? Zaman açıkçası aranıza mesafe koyan bir kişi ya da durumla ilgili olabilir bu. Tamam mı? Yani örnek veriyorum, işte eski bir arkadaşınız size küsmüştür gibi ya da partneriniz gibi ya da işte değer verdiğiniz ya da aranızın bir şekilde bozulduğu bir iş arkadaşınız. Ama belli ki ulaşmak istiyorsunuz. Bu kişi ilk etap dediğim gibi aranızda bir uzaklaşma, bir mesafe durumu söz konusu gözüküyor. Bu mesafeyi bir şekilde o kişiye doğru giderken kimileriniz için tabii ki bu bir olguyu da resmediyor olabilir. Biliyorsunuz illa insan olmak zorunda değil. Tam örnek veriyorum, yakaladım derken kaçırdığınız ve araya mesafe koymuş bir fırsat olarak da düşünebilirsiniz bunu. Ulaşmak istediğiniz bir hedef sonucu itibariyle. Dediğim gibi bu ilk etapta biraz etrafına duvarlar örmüş olabilir. Biraz mesafeli yaklaşabilir size enerjiler vesaire ya da bu kişi. Ama bu hedefe biraz zorlama sürecinden sonra açıkçası erişecek gibi gözüküyorsunuz. Ama burada önemli olan nokta hemen o duvarı gördüğünüz an ya da işte o engeli gördüğünüz an yılmamak diye düşünüyorum sevgili Koç burçları. Üçüncü kartınıza baktığımız zaman gökkuşağı, nasıl söyleyeyim, blessings nasıl derler arkadaşlar ona? Yani kutsanma, nimet manasında bunu düşünebilirsiniz. Nimetler ve iyi şeyler, iyi olan güzel şeyler hayatına yağıyor diyor arkadaşlar ve kupa altılısı kartı ile birlikte özellikle önümüzdeki günlerde ruh eşim dediğiniz bir kişi hayatınıza girme olasılığı yüksek, derin bir bağ hissettiğiniz, ruhunuzun derin bir bağ hissettiği kişiyle ilgili de özellikle zaten böyle bir kişinin varlığı hayatımda var diyorsanız bu kişiyle aranızdaki ilişkinin çiçeklenmesi, nimet, bakın burada da çiçekle resmetmişler. Çiçeklenmesi ve nimetlenmesi, sanki burası da bir gökkuşağı gibi rengarenk, farkındaysanız her türlü her renk çiçek var. Bu tarz böyle ilişkinizde bir düzelme, bir yenilenme. Dediğim gibi henüz hayatına hiçbir manada ruh eşi bağlantısı hissettiğim bir kişi yok diyorsanız, kendinizi bu hayatta yakın hissettiğiniz böyle bir kişiyle de tanışma olasılığınız yüksek. Bunu illa partnerlik olarak söylemiyorum. Ama daha çok dediğim gibi geçmişinizden gelen, tanıdığınız ya da işte ruhunuzun büyük bir çoğunuzun bağlı olduğu ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz kişiyle aranızdaki ilişkinin dinamiğini pozitif manada yönlendirecek bir takım güzel gelişmeler yaşanabilir. Ama tekrar ediyorum, illa bunu partner olarak düşünmeyin. Dördüncü kartlarınız tutku ve zevk kartı. Hayatın tadını çıkar kartıyla gayet birbirleriyle orantılı bir kart çıkmış arkadaşlar. Değnek ası kartı, çünkü değnek ası da yine tutkudan, arzudan yanadır, ateşten yanadır, zevkten yanadır, hazdan yanadır. Bu tarz böyle hayatınız önümüzdeki günlerde özellikle tutku duyduğunuz bir konuyla ilgili yepyeni bir başlangıç fırsatınız söz konusu olabilir. Eskisinden örnek veriyorum, düne kadarki ruh halinizden daha heyecanlı, daha ateşli, bakın burada da ateş var yine. Değnekler zaten ateştir biliyorsunuz. Daha istekli hareket etme ve zevkinizin peşinden koşmak gibi bir durum söz konusu olabilir önümüzdeki günlerde. Beşinci kartınıza baktığımız zaman dağları aşmak kartıyla ilerlemeye devam et diyor ve asılan adam kartı. Şimdi önümüzdeki günlerde arkadaşlar yine bir konuyla ilgili önünüzde bir takım engeller olduğunu düşünebilirsiniz. Yani hatta bu yolu ilerlemek adeta sizin için tabiri caizse dağları aşmak gibi bir psikoloji içerisinde sizi sokuyor olabilir. Ve zaman zaman bu dağı nasıl aşabilirim? Acaba geri mi dönsem? Acaba ilerlemeye devam etsem mi? İlerlersem şunu elde ederim, dönersem bunu kaybederim gibi olaya nasıl yaklaşmanız gerektiği konusunda biraz dinlenme, biraz mola alma, biraz olayı farklı perspektiflerden değerlendirme durumunuz söz konusu olabilir. Burada önemli olan nokta bakın, aslan adam kartı durağan bir karttır, hareketsizdir, bekler, düşünür, düşünür, düşünür. Ama burada da diyor ki ilerlemeye devam et. Yani bu düşünme olayında fazla abartmamanız, fazla zamanı bırakmamanız, fazla geç karar vermemeniz konusunda açıkçası bence burada bu önünüze çıkan engeller ya da gideceğiniz yolla ilgili arkadaşlar bir nasıl söyleyebilirim, tavsiye niteliğinde size bir mesaj veriyor. Tamam, tabii ki düşünmek güzeldir, tabii ki taktiksel ilerlemek güzeldir. Ama bakın bu adam da sanki ilerliyor ama bir yandan da dağlara bakıyor. Yani hani ya durmuş vaziyette, tabii ki resimden çok onu anlamıyoruz, ya da en azından yavaş ilerliyor. Çünkü artık dediğim gibi dağı aşmak gibi geliyor önündeki engeller. O yüzden de bu durağan aşamadan çıktığın takdirde zaten bu dağları aşacaksın diyor kartlar sana.
Sondan bir önceki kartınız sevgili Koç burçları. Uzak mekanlar, yerler diyebiliriz buna. Yeni ufuklara hazır ol diyor kart ve tılsım ası kartı ile birlikte özellikle iş, para, kariyer, eğitim hayatı öğrenciyseniz arkadaşlar bu konularla ilgili somut, küçükten de olsa ama somut yeni başlangıçlar yapma fırsatınız söz konusu olabilir. Yepyeni bir işe girme durumu söz konusu olabilir. Yepyeni bir yerden bir para kazanma fikri gelebilir. Bir yerden bir teklif gelebilir. Kiminiz için bu gerçekten de şehir dışından olabilir arkadaşlar. Bu tarz tılsımla ilgili güzel, size yeni ufuklar açacak başlangıçlar söz konusu olabilir önümüzdeki günlerde. Son kartımıza baktığımız zaman, son kartımızda da <laughs> yukarıdan bak kartı çıktı. Kelimeyi bir tuhaf söyleyecektim. Yukarıdan bak kartı diyor ki büyük resme odaklan diyor ve ölüm kartıyla. Şimdi arkadaşlar bakın, hayatınızda takılıp kaldığınız belli ki bir konu var ya da bir konuyla ilgili fazla ayrıntılara takılmış gözüküyorsunuz. Önümüzdeki günlerde de bu biraz devam edecek gibi gözüküyor. Buradan eğer olaya farklı perspektiften bakmayı becerirseniz, ki bir süre oyalıktan sonra bunu gerçekleştireceğinizi düşünüyorum ama burada ne kadar oyalandığınız önemli ya da ne kadar o ayrıntıya takıldığınız önemli. Bakın şimdi aynayı kendinize yaklaştırdığınızı farz edin. Yaklaştırın, yaklaştırın, yaklaştırın. Sadece ağzınızı ya da burnunuzu görürsünüz arkadaşlar. O aynayı kendinizden yavaş yavaş ya da aynadan, işte duvar aynasıysa neyse, uzaklaştıkça vücudunuzun, bedeninizin bütününü görürsünüz. Aynı öyle yap diyor. Fazla nasıl söyleyebilirim, ayrıntıya, nüansa takılma, büyük resme odaklan. Çünkü fazla ayrıntıya takılman bu konu her neyse gelişmesine, ilerlemesine, yenilenmesine, eskinin geçmişte kalıp yeninin yerine doğmasına engelliyor arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi önümüzdeki günlerde dediğim gibi ben daha geniş perspektiften bakmayı evet öğreneceksiniz gibi gözüküyor ama yine aynı şekilde bu da sizi bir süre daha oyalayabilir. Dediğim gibi bu zaman aralığını ne kadar tutacağınız tamamen size bağlı bir şey. Bunu yaptırdığınız takdirde diyor, biliyorsunuz evren hayatımıza çeşit çeşit yollar sunar arkadaşlar. Tam oraya gelirsiniz. Oraya kadar belki de tek yolla geldiniz. Mecbur geldiniz. Belki kaderdi. Ama bir de yol ayrımları size sunar. Kiminiz dersiniz ki ben biraz daha ayrıntıya takılacağım. Kiminiz der ki hayır ben bu yoldan gideceğim. Geniş resimden bakacağım. O tamamen kaderinizi yine siz belirlersiniz. Kısmetinizi daha doğrusu siz belirlersiniz arkadaşlar. O yüzden bu geniş açıdan bakmayı başardığın takdirde diyor. Bu güzel bir hayatında yenilenme, dediğim gibi küllerden doğma, eskinin geçmişte kalıp pozitife doğru, işte dediğim gibi tırtılın bir kelebeğe, her zaman söylediğim gibi kelebeğe dönüşmesi gibi yeni bir başlangıcın, yeni bir dönüşümün var diyor sevgili Koç burçları. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.